Evet, merhaba arkadaşlar, benim adım Atacan. Sık sık karşınıza çıkacağım. Çünkü bu elmas. Bayağı bir bilgim olduğu için Minecraft'ta. Ayrıca bu 1.5.1 yeni sürümümüz. Bu yüzden size değişik şeyleri de göstereceğim. Bugün size leopar evcilleştirmeyi göstereceğim. Bunu çiğ balıkla evcilleştiriyorsunuz. Leopar geldiğinizde direkt kaçar ama balığı elinize aldığınızda sinsi sinsi yaklaşır gördüğünüz gibi, sonra size bakar. Böyle verdiğiniz zaman da kediye dönüşür. Bunu böyle ayağa kaldırabilirsiniz. Çok uzağa gittiğinizde o size doğru, nasıl desem, ışınlanır böyle. Hani böyle hareket etseniz de böyle koşa koşa gelir. Ayrıca kurt evcilleştirme de aynı bunun gibidir. Tabii kemik tozuyla yapmıyoruz bu işlemi. Buna bu arada ilk evcilleştirdiğinizde bayağı bir şey vermeniz gerekir. Kemik aldığınızda bu kafayı yan döndürür, böyle bakar size. İlk de böyle olsa bile sonradan çok evcil olur. Gördüğünüz gibi şu boynuna bakarsanız kıpkırmızıdır. Kemik tozu sürerseniz beyaz olur. Ben lapis lazuli'yi tercih ediyorum. Hoş bir görünüm katıyor. Böyle erkeksi. <laughs> Evet. Hem değişik de bir tipi oluyor. Bu da koca kafalı olmuş. Evet arkadaşlar, videom buraya kadar. Şu an forumum yok ama YouTube'a koyduğum videolarla devamını çıkartmayı düşünüyorum. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim.